Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyorum. Zeynep de yanımda. Yani o da Minecraft'ı. Minecraft oldu. O da Minecraft'ı. Seni çıkarayım mı buradan? Çıkarım.
Gıcık mısın sen ya?
Arkadaşlar biz demir bulduk. İsterim. Kim vuruyor bana sabahtan beri?
Ben değil.
Sen vuruyorsun. Başka ne vuracak yani? Zombi mi?
Hı.
Nereye kaçıyorsun?
Hayır.
Ah. Arkadaşlar orada biz boğulmuş. Dur dur dur, şeker kamışı gördüm.
Aa, tamam.
Arkadaşlar bakın. O kadar çok bulamadık. 6 tane bulduk. Zeynep de boğulmuş, Zeynep'i öldürdük. Zeynep'in kafasına mızrak attı. Zeynep çok komik.
Sen
<laughs> Zeynep. Sen var ocak yaptın mı? Koy şuraya.
yapayım.
Sopayla döverim seni ha.
Nasıl paylaşıyor? Akşam oluyor.
Dövüşelim.
Time set yapalım.
Hayır hayır hayır.
Ben de açayım.
Bu yüzden dövüşeceğiz.
Abi korkuyor.
Aa, koyun gördüm arkada.
Abi.
Koyun. Aa, vurma. İnek de gördüm. Acıktım acıktım.
Abi yapacağım. Abi korkuyorum.
Geldim geldim.
<laughs>
Geliyorum geliyorum, buradayım.
Bir şey spawnlandı.
Ne? Oğlum.
Enderman! Enderman spawnlandı. <laughs>
Ya tam da şey yapıyordum. Vurma bir. Al. Sabah yaptım. Dur. Ya Enderman'den mi korkacağız lan?
Aynen döveriz, içinden indiririz.
Onunla da Ender sandık yaparız.
Aa, Creeper! Creeper! Adeta rahatlatıyor. Şey!
Ya sen ocak yaptın mı?
Yapamadım. Allah! Koru beni!
Ben onu patlatacağım.
Koru beni, dur.
Okun var mı?
Ben odun. Yok.
Creeper. Ya kafasında bir şey atacağım.
Yaptım ocak ben.
Koy. Kömür yapacağım.
Hemen bir dakika. Odun çevirme.
Crafting yerine koy işte. Ha, oraya mı koy dedik? Neyse. Ah, vurma.
Kazmamın kırılmasını istiyorum.
Ya vurma, ne oluyor ya? Öleceğim öleceğim ya. Öleceğim.
Creeper vardı biri buraya. Creeper.
Ya onu git sen öldür. Ben arkandayım.
Tamam.
Çekimciyim ya ben.
Creeper.
Git vur.
Rahatlatıyor.
Lan. Lan git. Aha suda patladı.
Peki.
<laughs> Çok komik vardı. Çok komik vardın ama.
Ya hadi alalım bir an önce evimize gidelim diyor.
<laughs> Benim hiç odunum yok ki.
Benim varmış.
Lan dur dur fırın. Ya kömür yapacaktım. Gıcık. O uçtu. Ya koyar mısın lütfen fırına?
Tamam.
Nereye bakıyorsun? Nereye bakıyorsun? <laughs> Ya hadi. Bana at. Bana at. Ben daha güvenilirim. Neredesin? Bir saniyede yok oldu vallahi. Aman bana ne? Lan! <laughs> Ya hadi hadi koy. Göğe bakıyor. Koy. Buraya mı konulur arkadaşım? Neyse.
Merdiven yaptım ne gibi.
Fırından da. Ya dur ya.
Uçtum.
Dur bekle.
Uçuyorsun sen. Ben uçuyorum.
Ah, Zeynep özür dilerim ya. Uçmayacağım bir daha. Acıktım ben.
Aa kuş! Kuş!
Git öldür sen.
Ne? Nereye kayboldu? Bu 2 dakikada ya.
Benim odunum nerede ya? Neyse şuradan bir tane alayım. Zeynep 1,5 kalbim var. Bana çabuk et pişir. Dur şunu koyayım da ilk başta.
Ha öldürdüm. Aa nereye düştüm?
Nereye?
Geldim geldim. Ben kendime yatak yapmak için şunları alıyorum.
Dur sen ışınlıyor.
Hı?
Gel. Ya bunu öldür. Ya. Ana buralara ne olmuş böyle? Creeper patlattı herhalde.
Galiba tsunami geldi.
Oh odun kömürü de oldu. Zeynep bana et koysan veya koyma.
Oley! Etim var, etim var tavuğum.
Dur bir tane bak benim meşalem var. Şu toprakları da şöyle koyalım. Şuraları kapatmak için. Kapat orayı. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Onu nereden buldun?
Granny.
Senin neden gözüktü? Hah güzelmiş. Dün çünkü bug vardı sende bu.
Siyah geliyor.
Bu arada örümcek öldürdük. Bekle ben sandık yapacağım.
Hadi gel.
Sandık yapacağım sandık. Haberin olsun benim bir tane sandık şeyim kaldı. Hayır. Ben gidiyorum.
Beni bekle.
Bekle. Taş kazacağım azıcık. Oh taş kazmam da var valla.
Benim şu anlık 70 4 tane şeyim odunum kırıldı. Neredesin?
Buradayım buradayım. Granit almayacağım ya.
Ben taş kırıldı.
Oh.
Aha kırıldı. Tahtam kırıldı. O yüzden bunu taşla seni döveceğim.
Ah! Ya aa, tamam. Taş kazman mı var senin?
Ya.
Ya tamam dur. Balta yaptım ben.
Ben de yapacağım.
Taştan. Evi meşeden mi yapıyoruz? Huş ağacından mı?
Abi bana bir tane taşın varsa atsana.
Kardeş 2 tane var.
Aa, aldım aldım.
Tamam. Niye o zaman beni veriyorsun boş boşuna?
Yanımda gerçekten ondan.
Neyse Zeynep evi meşeden mi yapıyoruz yoksa kuştan mı? Kuş dedim beyaz.
Meşeden yapayım.
Ne?
Meşeden yapayım.
Tamam ben de zaten meşe kazıyordum.
Dur bir dakika.
Meşe ağacı burada bir tane daha varmış. Ben bir seviyeyim bu arada. Beni öldürmesen.
Tamam, şimdi.
Yoksa ben de seni öldürürüm. Şaka yapıyorum. Evet bakıyorum.
Benim kaç tane odunum var?
Ya bir stek olmasına çok az kalmıştı.
Benim bir stek var. Bir stek 32 tane.
Şunları.
Benim bir stek 32 tane var.
Dur şöyle yapayım. Şöyle. Benim bir stek bir tane var. Gel ya. Arkadaşlar biz odun kazıp geliyoruz. Evet arkadaşlar geri geldik.
Benim iki stek 4 tane odunum oldu.
Şöyle.
Neredesin?
Benim bayağı oldu.
Ya
Bir stek 53 tane var benim.
hadi gel bunları bir alıp gidelim.
Ben elimde balta varken şunları alıyorum. Ya crafting table'ımı alıyor.
Bunları.
Ben bir şeyi düzenleyeceğim. Şöyle.
Şu green şeyini aldım. Neredesin?
Bekle ayarlama yapıyorum.
Ben bir iki tane taş yaptım.
Allah şunu şöyle koy. Şunu şöyle koy. Şöyle şunu şöyle koysak daha rahat olur.
Aa, ağaç yanıma düşmüş. Aldım.
Tam yeriz onu. Hani? Neredesin?
Aldım aldım.
Şuradaki şeker kamışını ne?
Bir tane daha düşmüş. Onu da aldım.
Aha. Hani.
Aldım bile. Göstereyim mi?
Göster. Vay.
Vurarsan ama vermem.
Tamam vurmayacağım. Ya biz karşı adaya geçemeyiz ki.
Neden?
O çubuk düşmüş. Nedenini söyleyeyim, boğulmuş var.
Ağaçlar çabuk yağıyor.
Ben direkt hızlıca geçiyorum. <laughs> Zeynep bize bakıyor.
Mantar!
Mantar çorbası. Aa, dur yanına ışınlanayım.
Kömür var orada.
Ne oluyor?
Dur yardım edeyim.
Dur. Hı.
Kömür vardı orada ya. Neden kömür? Kömür.
Aa!
Öldün mü? Abi gün batıyor ne olur git.
Gelmeyeceğim yanına.
<laughs>
Geliyorum geliyorum, bekle.
Şu piggy'yi de öldüreyim.
Zeynep şu an arkamdan zombi kovalıyor.
Piggy gitti.
Biraz da gel gel. Aa, koyun buldum.
Nerede? Yatak yaptık galiba.
İnşallah ölmezsek. İskelet gördüm sandım ama.
Kuzum kırıldı.
Benim canı fazla şeyim var. Gel gel gel.
Neredesin?
Ben gideyim. Seni yanıma ışınlarım ben.
Neredesin?
Seni ışınlayayım yanıma, bekle. Işınlıyorum. Şöyle. Işınla. Seni. Cime Zeynep.
Yavuz. Baksana bir.
Yine de yanıma. Şurayı hemen meşaleleyelim Zeynep. Bende meşale var.
Meşaleli.
Zombi doğar burada birazdan. Ama kırma Zeynep. Gerçekten acil bir durum.
Tamam.
Şu şeker kamışlarını kırma şimdi. Koruma olsun bu. Aa, boğulmuşlar birazdan gelir.
Şaka.
Koy çabuk crafting table'a.
Table bende değil.
Bende değil. Sende de.
Bakayım bende. Ha evet.
Koy. Hı, koy oraya. Ben de şimdi gerek.
Hadi yapalım. Yatak.
Ver ben yapsam.
Dur boya yapayım kendime.
Boya yaptın mı sen?
Kendime.
Bana?
Sana yapmadım.
Niye ya? Bende 2 tane yün var. Of, pembe yapmış.
Ben 4 tane pembe yaptım. Abi.
Ya. Ama. Dur. Odun gerek bana. Odun. Zeynep bekle. Şöyle hemen.
Ha ben yatağımı nereye koyayım?
Şöyle. Zeynep bekle.
Şu kamışı kırayım.
Sakın vurma lütfen.
Ben yatağımı buraya koydum.
Cadı gördüm.
Şaka.
Karşı adada ama.
Ben de gördüm.
Ama Zeynep niye yaptım? Bari şunları da yap boyan varsa. Ah şunları da yap.
Tamam.
Al şunu. Ya sana atayım ben. Dur bekle, şunları üst üste koyayım.
Crafting'e koy.
Bana atsana sen boya.
Attım.
En azından şöyle mor yatakta yatabilirim.
Bir tanenin de bende. Bak koydum.
Hani yok.
Gördün mü?
Sandığa mı?
Hayır.
Nereye koydun?
Attım.
Ama ya ver koy şuraya. Yere. Teşekkürler.
İki tane şey geliyor bize doğru.
Ne?
Şey mörmür.
Ya biz ona vurmadığımız sürece o bize vurmaz ki.
Mörmür gel buraya. Ben bunu vuramıyorum.
Git vur, git vur, git vur.
Senden mi korkacağım?
Gel hadi.
Bili bili.
Bak karşı adada cadı var, görüyor musun? Arkadaşlar bakın. Şurada var. İyi oldu.
Ben yatacağım.
Aynı anda mı yatsaydık? Neyse.
Şunu da alayım.
Oh.
Ne?
Al al. Git.
Bu ne biçim yatak? Ay yataktan yatak. Hadi kendimize bir ev bulalım.
Bence bu bölümlük burada bitirelim.
Tamam.
Arkadaşlar güzel bir bölüm oldu. Eğlenceliydi. Gerçekten Zeynep de çok eğlenceli bir bölüm oldu.
Aa iyi ki ettin, yatağım denize düşmüştü.
Arkadaşlar ikinci bölüm şimdi geliyor. Yani
Evet, şimdi geliyor.
bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Büyücü ben sana döverim ama. Şşt, alo.
Bay bay.
Bye.